Merhabalar arkadaşlar. Ee, babam yine hasta oldu. Pazar günü biraz sıkıntılıydı zaten. Akşama doğru daha çok sıkılmaya başladı. Sonra saat gece iki üçe var, vardınca hastaneye getirdim. Ben enfeksiyondan şüpheleniyordum. Ama e, sonra film çekildi. Filmde baktık ki pnömotoraks, yani akciğer sönmesi olmuş. Sol akciğer yine aynı şekilde sönmüş. Kaçak vardı. Ondan sonra Süreyyapaşa'da enfeksiyonda yine aynı şekilde kullanmış olduğumuz antibiyotikler fayda etmemiş. Antibiyotik kullanıyorduk zaten. Sonra oradan bizi e, şeye sevk ettiler. Süreyyapaşa'nın cerrah bölümünü artık Sultanbeyli'ne sevk ettikleri için orada yatıyor şu an. E, dren takıldı. Şu an iyi durumu. Ama tabii ki oksijen düşmesi oluyor. E, Zamanla nasıl kapanır onu bilmiyoruz. Tabii ki geçen seferki iki haftada kapanmıştı ama bu seferki biraz kaçak büyük. Zaman alacak gibi gözüküyor. Böyle bir video yazdım. Videoyu birlikte izleyelim. Arkadaşlar videoyu izlediniz işte. Serüven biraz öyle geçti. Gece yağmurluydu, biraz soğuktu. Acilde kaldık. Oradan bizi Sultanbeyli Süreyyapaşa bölümüne sevk ettiler. Cerrah bölümüne. Çünkü akciğer sönen insanlara dren takıyorlar yandan. Deliyorlar. İçerideki dolan havayı dışarı boşaltıyorlar. Şu anki durumu dediğim gibi iyi. Annem kalıyor yanında. Yanına fazla almıyorlar. Hani hastaneye giremiyoruz. Doktorla da görüşemiyoruz. Burada telefonla da bilgi vermiyorlar fazla. Pazar günü artık ben yanında kalmaya çalışacağım orada. Doktorunu yakalayacağım. Çünkü her gittiğimde doktor ameliyatta oluyor. Göremiyorum. Mesafede uzak, çalıştığım için de biraz zor oluyor. Süreç böyle devam ediyor. Sizinle diğer videolarda paylaşacağım. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın.